Tamam. Tamam mı? Selamun aleyküm. Herkese iyi akşamlar. Ben bu videoyu akşam oldu yapıyorum. Nevşehir'deyim, memlekette. Mersin çok sıcaktı. Dayanamadık. Biz alışık değilik. Kaçtık geldik buraya. Abim şu anda Antalya'da. Onlar Türkiye turu falan yapıyor. Ee, Serdar abiyle beraber geziyorlar. Biz ya şimdi arkadaşlar bazen haber kanalları olsun bizi e, şey yapmışlar. Ne diyorsunuz ona? Paylaşmışlar. Bizim videolarımız dağılmış. Herkes bakıyor. Ya bakmak zorunda değilsiniz. Seyretmek zorunda değilsiniz. Bizi, bizim bir grup arkadaşlarımız var. Onlar bizden hoşlanıyor. Biz onlardan hoşlanıyoruz. Onlar bizi seviyor. Biz onları bağrımıza basmışız. Arkadaşlarımız, ciğerlerimiz onlar bizim. Arkadaşlarımız sonuna kadar. Biz her zaman konuşuyoruz onlarla. Muhabbet ediyoruz, gidiyoruz, geliyoruz. Gidebildiğimizi, yapabildiğimiz her şeyi yapıyoruz. Ama bazıları çıkıyor oradan. Aa bunlar bir tane bir bayan demiş ki oradan, daha yeni okudum, üzüldüm. Ya bunlar böyle mi meşhur olmuş? Ya biz meşhurlukta, sosyetelikte, ne bileyim böyle ünlü olmanın yollarında değiliz. Biz kendi çevremizde, kendi çabamızla uğraşan bir insanız. Biz ne bileyim yani öyle meşhur olma gibi bir duygumuz yok. Biz arkadaş, biz kendi kendimize muhabbet ediyoruz. Arkadaşlar bakıyor, seyrediyor. Gır gır şamata. Onlar bize yazıyor, biz onlara cevap veriyoruz. Biz onlara mesaj yazıyoruz. Ne bileyim yani biz mesajlaşıyoruz, konuşuyoruz, bir arkadaşız yani. Kimse dışarıdan seyredip de bize yorum yapmasın lütfen. Kimse bize küfür müfür etmesin. Yemin ediyorum işimi gücümü bırakırım, o küfür eden adamı bulurum. Ben bulurum. Affetmem, yakarım ortalığı. Pireye yorgan yakarız. Bizim Nevşehir'de böyle bir laf var. Pire gelmiş bir yorgana, adam en sonunda şeyi yakmış yorganı, pire de yanmış. Onun gibi bize yorganı yaktırmayın arkadaşlar. Seyrediyorsanız seyredin. Seyretmiyorsanız kapatın. Ben bazen videolara bakıyorum. Ya hoşuma gitmiyor, kapatıyorum. Niye yorum yapayım? Niye konuşayım? O insanın hakkında niye ön yargılı davranayım? Öyle mi? Ön yargılı olmayın lütfen. Bizi de rahatsız etmeyin. Yani dışarıdaki arkadaşlara diyorum. Bizim çevremiz bizi biliyor. Şimdiki benim konuştuğum arkadaşlar benim konuşmamdan her şeyimizi biliyorlar. Ben on, arkadaşlar siz değil.
Diğer insanlar kabala böyle kafanızca yorum yapmayın lütfen. E, paylaşan paylaşsın olsun diyoruz ama küfür müfür girdi mi daha biz hiç öyle küfürlü bir şeyler yapmamışız. Ha, yani insanın ağzından çıkabiliyor ama kalkmış adam mesaja küfür yazmış. Ya bu bilmem ne falan cartçut ayıptır ya. Vallahi bulurum seni. Sen kimsen vallahi tallahi bulurum ben seni. Yemin ediyorum bulurum. Bulurum, çorbaya kafanı sokarım senin. Kimse küfür etmesin. Akıllı olun. Kimse ulaşılmaz değil. Kimse el elden üstün değildir. Bunu unutmayın. Herkes haddini bilsin. Lütfen rica ediyorum. Abimgilde geziyorlar, çılgınca dolaşıyorlar. Onlar da tatilini yapıyor. Hem görmek istediği, ulaşabildiği her yere ulaşmak istiyorlar. Bütün çünkü bizim çevremiz böyle. Arkadaşlar hep bekliyor. Abi bize de gel, abi bize. Biz böyleyiz. Bizi herkes seviyor. Biz de herkesi seviyoruz. Herkesi paylaşmak istiyoruz. Herkesle diyalog yapmak istiyoruz. Mehmet Şimşek çıkmış Tarsus'tan gelmiş bizim sünnet düğünümüze. Arkadaşlar Ankara'dan gelmişler ya, gurur duyduk ya, gurur duyduk. Her şey bir tarafa, o insanlarla gurur duyduk ya. O kadar mutlu olduk ki ağzımız açık kaldı böyle. Yapmayın. E, tatil yapıyoruz, eğleniyoruz şurada. Gırgır şamata olsun diye. E, biz tadını kaçırdıysak söyleyin bizimkiler, arkadaşlarımız. Çekilelim, videolarımızı çekelim. Silsin abime zaten şimdi söyleyeceğim telefonda. Abi diyeceğim bu iş bitsin. Abi sana söylüyorum. İstersen bence biraz ucu kaçıyor artık. Yani cığırından çıktı derler. Biz bu videoları kapatalım. Herkese elveda diyelim. Kaybolalım. Lütfen Facebook'larımızı falan donduralım. Ne gerekiyorsa yapalım. Yani ben kaldıramıyorum. Çok zoruma gidiyor. Çok ağrıma gidiyor. Yapmayın böyle şeyleri. Yani yapacaksak ne bileyim yani bilmiyorum abi. Ben diyorum çekilelim artık. Kusura bakmayın yani arkadaşlar. Ya ben bir şeyler olacak yani. Yani çok ağrıma gidiyor, kaldıramıyorum. İnsanlar laf söylüyor. Bir de mesajlar yazması kolaydır tabi. Ee, sen karşındaki kim var? Kim tanıyor musun da sen karşındaki insana küfür yapabiliyorsun? Yani ayıptır. Ya boş mesele bunlar arkadaşlar. Böyle bir düşüncelerimi paylaştım. Lütfen kimseye kızmayın. Kimselere yorum yapmayın. Herkes hürdür. Herkes yapabildiğini yapsın. Olsun, eleştirsinler. Bizi de eleştirsinler. Ya bunlar nasıl konuşuyor ya? Bunlar ne biçim adam? Dana onlar. Onlar dana. İnek.
Ne bileyim işte ne sayarsanız sayın. Biz buradan gerekeni yapıyoruz. Abim gerekeni yapıyor. Sizler müdahale etmeyin. Ortam karışmasın. Ortam kötü olursa biz bu işten çekilelim. Biz video yapmayalım. Yoksa olmaz böyle yani. Atıyorum haberlerde bir program videomuzu paylaşmış. Bir sürü altında yorum var ya. Siz bari onlara katılmayın. Ee, şey yapmayalım. Yani onların seviyesine düşmeyelim. Biz biziz. Biz aileceyiz. Arkadaşlarımız falan. Kimse şey yapmasın. Boş versin. Herkes, kimse birbirine bizim için falan kesinlikle arkadaşlar kötü olmayın. Derslerinize falan da siz işinize bakın. Tatilinizi güzel geçirin. Ee, biz de elimizden geldikçe size destek oluyoruz. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz arkadaşlar.